Dün demiştik bir tane arkadaş sinyal veriyor demiştik değil mi? Şimdi H Y G sinyal vermeye devam ediyor arkadaşlar bakın. Şimdi bunun üstüne S P Y'yi koyalım. Şimdi bakın korelasyonun netliğini görüyorsunuz değil mi? Müthiş bir korelasyon var. Nerede şaşmışız? Son, son birkaç günde müthiş bir şaşma var. Şimdi bugün de bu abi gene kırmızı aşağı gidiyor ve market gene yukarı gitmeye çalışıyor. Yani bu büyük bir sinyal veriyor. Bak sinyal bir diyelim. Ne? H Y G'de. Bakın müthiş korelasyon. Hiçbir zaman şaşmayan bir korelasyon var. Ama şu an acayip bir şöyle ayrışma var değil mi? Bildiğin ağzını açmış. Biri yalancı. E, yalancının burada market olduğunu düşünüyoruz tabii ki de. O yüzden şimdi bunu bir cebe koyduk. Gelelim Junk'a. Görüyorsunuz. Aynı şaşma orada da bugün gene Junk da sıkıntılı. Neyi açtım arkadaşlar? I Y R. Ne bu? Real Estate. Gelsin bakalım hadi orada da şey. Bakın burada da ayrışmayı görüyorsunuz değil mi? Bu da ayrışmış. Başka ne koyabiliriz? X H P değil mi? Müthiş ayrışma. Devam ediyor. Normalde hep korele giden bir şey bunlar. Görüyorsunuz. Birebir yapışkan giden şeyler ayrışmış. Başka bir şey söyleyeyim mesela e, düşüşün geleceğinin tüyosunu veren en büyük baba sektörlerden bir tanesi neydi? Mega eğitimde öğrendiniz. İlk e, sinyal nereden gelirdi? İlk sinyallerden biri diyelim ya da. İsmini unuttunuz mu? U'la başlıyordu.
Ha, V I X'le yükseliyor. V I X yükseldiği zaman diyecektim ama tabii ki değilmiş.
Bir sektör diyorum yani. Bir sektör. Neydi o sektörün ismi? U'la başlayan.
Ulaştırma.
Ulaştırma tabii ki. O zaman buraya neyi açmamız lazım? D, C. Şimdi ulaştırmaya bakın. O da stolluyor. Yani yukarı gitmiyor. E, hepsi bunların normalde birebir korele tayfa ama bakın bu çok daha uzun zamandır e, sinyal veriyor. E buradan bana bu ulaştırma endeksi yukarı mı patlatır, aşağı mı patlatır hocam diye sorsanız ben bunu aşağı patlatır derim yani. Şu an aşağı patlatır tezi daha doğru. Yani şu an zaten burada momentum da negatife dönmüş durumda. E, R S I kafasını zaten çevirmiş. Şimdi bak kaç tane şeye baktık. H Y G, Junk, ondan sonra e, Real Estate E T F'i, İnşaat E T F'i, Ulaştırma E T F'i. Hepsi marketten şu an farklı yöne gidiyor. Bu da gene aynı yere getiriyor bizi. Tamamen bir A I balonuyla, sadece beş on tane hisseyle, sadece onların capexiyle devam ettiğimizi gösteriyor. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım diyoruz. V I X dans edip duruyor diyoruz. Bakın bugün de dans etmeye devam ediyor. Yani şurada dans edip duruyor. on yediyi yukarıya kırdırıyorlar mı? Kırdırmıyorlar. on yedi yirmi arası çok önemli diyoruz. Ama yine atıp da duruyor. Momentum işte yukarı döndü diyoruz. Buna biz V I X'e haftalıktan bakıyoruz biliyorsunuz. Haftalıkta Momentum bakın kesti artık ve ilk yeşilimizi de aldık diyoruz. Yani buradan e, yukarı mı gider aşağı mı gider yorumu yapsa yukarı gider daha ağır basıyor. Şimdi şuralarda şöyle yapınca hani anlaşılmıyor. Ee, biz diyoruz ki hani şöyle şu kadar bir düzeltme yapsa zaten yetiyor. Bakın burada küçücük gözüken yerde kaç var? Görüyor musunuz? yüzde yüz yirmi sekiz var. Yani küçücük gözüküyor değil mi? Yani bu kalp atışı gibi böyle ya, bu kadar. Yani şuradan, yani şuradan şu an bulunduğumuz yerden yani şu kadar bile sıçrasa yüzde otuz iki var. E tabii göz bunları burası çok küçük geliyor, algılamıyor ama bunların her biri düzeltme işte. Yani orada yüzde yüzler var yani. Şuralara gittiği zaman bu tarz seviyede bir düzeltme yüzde yüzle geliyor. Yani bu grafikte de sorsanız bana hocam bu grafik aşağı mı gider yukarı mı? Yukarı gider derim yani. Yani o yüzden sinyaller çok fazla ama market yukarı gitmeye